Tekrar merhaba arkadaşlar, ben Ilgar, namı diğer Killswitch. Call of Duty Cold War'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Armada oynuyoruz. Güzel, zor bir bölüm. Ee, çok boşluk var yani, sniperlar burada bayağı bir coşuyorlar. Ama adamları flankleyebilirsek, yani kanatlardan arkalarına geçebilirsek büyük killer alabiliriz. Oyun güzel. Cold e, Warzone'a göre biraz değişik. Alışmakta zorlanabilirsiniz belki ufak tefek bazı şeylere. Ama oynanabilitesi oldukça yüksek. Ben de sizinle bu oyunu paylaşmaya devam edeceğim. Hala multiplayer e, early access olarak oynuyoruz. Bakalım neler olacak.
Domination.
M dördü biraz geliştirmeyi başardım.
Capture the objective.
Yavaşlamış mı? Sanki daha hızlı koşuyordum ben ya.
Taking C. Taking Bravo.
Önce gidelim şu A'yı alalım.
Taking Echo.
Yalnız oyun pırıl pırıl çalışıyor.
Taking Alpha. Enemy took C.
Yani gerçekten çok güzel çalışıyor oyun.
Enemy took Delta. Bravo lockdown.
Aldık mı?
A lockdown.
Aldık.
Echo secure. Losing E.
Aha, köpek balığı var aşağıda. Şimdi sanırım bu arkadaşların arkasına geçmeyi başardık.
We're taking control. We lost Echo.
Şu mermim biraz daha fazla olabilseydi daha çok sevinecektim. Yani magazin.
Falling behind.
Oh, oh. Kaçamayacağım. Aa, kaçtım. Soldan sniperlar bakıyordu. Sanırım buradan yönümü değiştirmem lazım artık.
Securing E.
Ay, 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 orada.
Spy plane standing by.
Mayına çarp, mayına çarp. Ölmedi be.
Securing C.
<laughs>
Spy plane in the turn.
Losing Alpha.
Aa, beni öldürme isteğin sonun oldu.
We lost Alpha.
Spy plane flight time fifty percent on my mark.
C'yi niye almıyoruz biz?
Mark.
Taking C.
C aşağıda çünkü, alalım şunu ya.
Mission timeline expired. Spy plane R T B.
Haydi haydi haydi. Güzel gidiyoruz. Con- Conquested. Biri geldi. Öldü mü?
C locked down.
Aha, bizim tekneymiş, oh be. Defending C. Aldık burayı. Hayır, çık buradan.
Losing Bravo.
Arkamda! Ah be.
Losing Charlie.
Charlie'ye gitmem lazım. Losing mi?
Securing Alpha. Enemy has C.
Hala conquested.
Taking Charlie. Alpha locked down.
Tamam, buradan güvenceye alalım burayı.
Throwing grenade.
El bombası.
C secure.
Oh!
Losing C.
<laughs> Ulan nereden indin ya?
Losing Alpha.
Abi baksana, ben alana kadar ya çatlıyorum. Adamlar çat atarak geri alıyorlar C'yi ya.
Enemy has Charlie.
Oo, güzel vurdum ama sniper da beni vurdu. M dördü geliştiriyoruz.
Losing A.
Güzel level atladık. Baksana oyun akıyor ya. Şu C'den
Enemy has Alpha.
nazaran D'yi alacağım ya.
Taking Alpha. Securing D. Alpha secure.
Merhaba sniper.
Oh! Nasıl abi? Yani mayından nasıl etkilenmedin? Mayından etkilenmemiş olman... <sighs> Bilmiyorum. Mayın havaya fırlıyor, geç patlıyor belki de o yüzden.
Taking C.
Biraz daha saklı yerde koymak lazım. Çok ortaya koymamak lazım.
C locked down.
O kadar çok ıskaladım ki adamı H S ile.
Losing Alpha. Losing C.
Ne durumdayız? Kaybediyoruz.
Securing Echo. Losing Bravo. Enemy S A.
Ya D'yi ya B'yi almam lazım. C ortada olduğu için sürekli çatışmanın yaşandığı yer.
E secure. We lost C.
O sniper da oradan bizim orayı kesiyor.
Enemy took B.
O zaman soldan gideceğiz.
Securing C.
Ya ne oldu?
Securing Delta.
Oh!
A secure.
Evet, mayın bayağı geç patlıyormuş.
Delta secure.
Hadi neredesiniz?
Artillery awaiting target coordinates.
Losing D. Enemy is E. Charlie secure. Securing Bravo. Losing Alpha.
Uh!
Losing Charlie.
Nerede bunlar?
So, marking targets for artillery.
Ah! Vuruldun mu bak.
Losing Delta.
Perklerinden, perklerinin bir özelliği olabilir.
Securing E. We lost C.
Vuruldun mu kalıyorsun böyle. Sağa sola kaçamıyorsun.
Enemy spy plane inbound.
Bir de yere yattığında, yere yatarken nişan alması çok yavaş.
Enemy counter spy plane inbound.
İnanılmaz yavaş.
We lost A. Securing Charlie.
Hemen alalım abi. Ben...
Multiple enemy spy plane contacts. Echo locked
Spy plane
Of,
down.
available for tasking.
sniper.
Spy plane commencing surveillance.
Hala gerideyiz.
Spy plane has been destroyed.
Tek başıma yetemiyorum arkadaşlar.
Hostile counter spy plane established above. Hostile R C X D in your A O. Multiple hostile spy planes detected. Multiple hostile spy planes detected.
Uuu. Kaç! Kaç! O araç patlar.
Proximity mine was destroyed by hostile action.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Securing Alpha.
Aa, aa. Aa, şimdi A'yı alabilirsek A'yı alalım geriye. Önce A'ya doğru gidelim. Zamanımız az. yüz puan gerideyiz.
Hostile spy plane established overhead.
Oba.
Securing C.
Benim adamlar çok objektif oynamıyor ya. Of. Ne oluyor? Niye ölüyorum?
C locked down.
Bu beni bıçaklıyor muydu? Ne yapıyordu ya?
Taking A.
Burası daha güvenli. Hello. Sakin ol dostum.
Alpha secure.
Buradan bir kişi daha geliyor.
One by.
Enemy spy plane inbound.
Oha!
Losing Charlie.
Pompalını... Ulan bu pompalı var ya, hep yakında yakalıyor beni ya.
Losing A.
Yok abi, benim adamlar görev oynamıyorlar.
Enemy took C.
Yani benim
Hostile artillery targeting active.
her yeri tek başıma tutabilmem çok zor.
Incoming artillery.
Uuu.
Enemy took Alpha.
Baksana burada üçü birden
Multiple hostile spy planes detected.
sniper kasıyorlar. Soldalar. Neredesiniz?
They're kicking our asses.
Attack helicopter available for tasking.
Fight back, damn it.
Ortalığı yakıp kavuruyorum ama. Dostlar tek başıma yetmiyorum ya.
Taking Charlie.
Ah, sniper. O ağır makinalıymış. Tek başıma rushladım abi, tek başıma. Bak hepsi orada.
Charlie secure.
Play objective guys, come on.
Losing C.
Kaybettik zaten üç yüz seksen beş iki yüz seksen sekiz. yirmi. Oho, yirmi yedi kilo oynuyorum.
Enemy has C.
TACOM, establish attack chopper overhead.
Attack chopper established on station, working your fragment.
Spy plane perimeter established.
Ölsene.
Pull the damn plug.
Ne yazık ki olmadı.
Deconflict and move to exfil.
Yani puanlara baktığınız zaman dört bin on sekiz puandayım. Ama yetemedim tek başıma çünkü takım oyunu sevgili dostlar. Yani bir base'i alıyorum. O benim yerime bana üç kişi rushlıyor. Benim adamlar sniperçılık oynuyor ama olsun. Bayağı bir upgrade yaptık bu arada. M dörde çok level atlattık. Kaçtı? yirmi sekiz kill miydi? Level on üç, level on dört oldu oyunun sonunda. Level on'la başlamıştık. C dört geldi. Ghost perk'ü geldi. Ve Custom Class yedinci Custom Class açıldı. Quick Draw geldi. Ee, bakalım nelermiş. Şimdi onlara da kısaca bir bakmak istiyorum sizlerle. Rewards, Medals. Bir sürü medal, medal yalnız. Madalya geldi. Kaç oynamışız? yirmi yediye on oynamışız. Yani güzel. on dört, on dört tane öd-, şey mi, görev mi yapmışım? on dört puanlık görev yapmışım. Bence gayet güzel. Şimdilik şuna Leave Lobby diyoruz. Ve, e, loadout'u bir kontrol ediyoruz. Burada yedinci loadout açıldı. Farklı farklı silahlar yapabiliriz artık. Hmm. Milstop Reflex. Precision Optic Producing Not Milstop. Balanced Sight Picture. bir nokta otuz yedi magnification. Hmm. Şunu bir deneriz sevgili dostlar. Flash Guard. Ammo kapasitesini ne o? Ammo kapasitesi mi artıyor? Ammo artıyor ama accuracy düşüyor. beş elli altıya mı çıkartıyor? Yok, zaten beş elli altı. Ee, barrel olarak şey geldi. Cavalry Launcher, Lancer geldi. Yani süvari mızrağı hmm, namlusu. Bu firepower arttırıyor. Bundan daha iyi. Herhangi bir negatifi yok. Güzel. Bu zaten steady aim bir lazer. Yani şu anki hali iyi oldu gibi. Bir perk geldi. Diğer perklerime nereden bakıyorum? Bir perk geldi. Perk iki. Scavenger var burada. Perk üçte Ghost var. Gung Ho e, neymiş? Koşarken de reload yapabiliyorsunuz. Ghost, Ghost'sa zaten Warzone'dan bildiğiniz gibi Spy Plane'e, casus plane'ler sizi göremiyor. Planting or defusing bomb or controlling score streaks.
Wherever you are moving. Hmm. Bence bu Ghost alınır. Milkart. Milkart gelmiş mi? Danger Close diye bir Milkart gelmiş. Bu da Equip Extra Lethal and Tactical Throw Equipment. He. Bombanız e, taktiksel ve ölümcül ekipmanlarınıza artı bir koyuyor. Yani artık bana iki tane Stimpak verecek, iki tane grenade verecek olması lazım. Bir tane veriyormuş. İki vermiyor nedense. İki tane stun grenade alabilirim ama yerine. Şöyle bir geçelim. Bence güzel oldu. Ee, şöyle operatörümüzü de değiştirelim. Bununla da oynadık. Başka bir bölüme başka bir operatörle oynarız. Bu da çok... Bu abla, bu ablayla mı oynasak? Bu arkadaş da perişan. Bu ablayla oynarız, tamam. Evet arkadaşlar, bir bölümü daha bitirdik. Mümkün olduğunca size bir şeyleri anlatmaya çalışıyorum, tanıtmaya çalışıyorum. Warzone'da çok bir farkı yok. Ama oynanış biraz daha hızlı, biraz daha, yani oynanış hızı açısından daha hızlı, daha güzel. Ama e, kapıştırmaya kalksak bayağı bir fark var diyebiliriz. Çünkü bu oyun daha beta. Yani Warzone'la kapışması için daha kırk... Bu oyun hala beta. Yani Warzone'la kapışması için daha kırk fırın ekmek yemesi gerekiyor. Ama alırım ben, oynarım diyorsanız, tavsiyem midir diyorsanız bence tavsiyemdir. Evet. Alabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Bence gayet güzel. Evet sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ilgar, namı diğer Killswitch. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.